Kılıçdaroğlu. Eşyası yok.
Kral çay ver.
Ne siyaset lan? Yürü. Hadi.
Siyaset yapmıyoruz.
Siyaset yok lan.
Siyaset mi yapmak?
Orada ne yazıyor lan? Orada ne yazıyor?
Görmedim, kusura bakma kral.
Estağfurullah, rica ederim. Ne Tamam.
Tamam, sen bize çay ver.
Çayımızı içiyoruz burada, sohbet ediyoruz ama siyasi kesinlikle yasak. Yapma şansımız yok.
Bu kahvehanede çay içmek, sohbet etmek serbest ama siyaset konuşmak yasak. Kahvehane sahibinin kararı bu.
Dan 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 dan.
Burası Bayburt'ta bir kahvehane. Burayı diğer kahvehanelerden ayıran bir özelliği var. İşletmenin sahibi Muhammed Elçi dükkanında siyaset konuşulmasını istemiyor.
Siyasetçi gelmiş gelmemiş yani herkesin fikri var. Herkes saygım var. Ama hiçbir lidere küfredilmesini istemem. Saygısız yapılmasını istemem ben. Herkesin görüşüne saygım var.
Bunun için dükkanına tabela bile astı. Uyarısını bu şekilde yapıyor. Aksini yapanları ise ikinci kez uyarmıyor.
Kapıya atarım yani. Herkes şahit olmuştursun. Onu bildikleri için kimse burada siyaset konuşmaz.
Çayımızı içiyoruz burada, sohbet ediyoruz ama siyasi kesinlikle yasak. Yapma şansımız yok.
Vatandaşlar kahvehaneye bu kuralı bilerek geliyor. Çaylarını içip sohbetlerini yapıyorlar ama asla siyasi konulara girmiyorlar.